Saat on yedi otuz sularında Manisa'nın Ahmetli ilçesinde başlayan yangın, sert esen rüzgarla hızla ormanlık alana sıçradı. İzmir Orman Bölge Müdürlüğü ekipleri vakit kaybetmeden bölgeye intikal etti. İki yangın söndürme uçağı, bir helikopter, din arazöz, iki su tankeri ile müdahale başlatıldı. İtfaiye ekipleriyle Salihli ve Turgutlu'dan gönderilen dozer ve ilave arazözlerle söndürme çalışmaları karadan da güçlendirildi. Manisa Büyükşehir Belediyesi ile kırsal ilçe itfaiyeleri de müdahalede aktif rol oynuyor. Rüzgarın etkisiyle alevlerin yerleşim alanlarına yaklaşması üzerine Dereköy ve Çaypınar mahalleleri tedbir amaçlı tahliye edilmeye başladı. Yetkililer, yangının yerleşim yerlerine ulaşmaması için önlemlerin artırıldığını belirtirken, çalışmalara hava karardıktan sonra yer ekipleriyle de aralıksız devam edileceğini vurguladı. Yangının çıkış nedeni henüz netliğe kavuşturulmadı. Gelişmeleri takip ediyoruz, ek bilgiler oldukça sizlerle paylaşılacaktır.